Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi iki farklı kaçışta da yapmaya çalışacağız. Bu arada bu mod arkadaşlar. Yani polis modu. Yanımda kardeşim var. Eymen, hoş geldin. Kendisi bir şey, yani kendisi daha 2,5 yaşında olduğu için normal. Bu arada dün mü, geçen gün mü ne, sessiz video atmışım. Yani sesim vardı ama oyun yap. Yani sesim gitmemiş. Galiba şu anda sesim geliyor değil mi? Geliyor mu? Galiba geliyor. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Day 1. Sonra bakınca kendimi görüyorum. Az önce oyun açılırken. Evet arkadaşlar, bu arada bu mod. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar yok burada. Bu arada şarjım 69. Yani yeter. Yeter. Bakın arkadaşlar, kamera odası anahtarı. Şu anda pratik modda olduğum için. Şöyle etrafa da bakıyorum da. Bir şey yok burada. Şurayı açalım. Yok burada. Burada çocuk var. En başta bottan mı kaçsak ya? Bence de en başta bottan kaçalım. Şuraları açalım. Bakalım. Bakın bu çıktı. Bir dakika. At bunu. Al bunu. Çocuk bu arada acıktım diye şey yapıyor. Acıktım diye zil çaldı. Beni burada üst kata götüreyim. İnşallah karşıda botla ilgili bir şey yoktur. Yani botun eşyası yoktur. Şuradan bir botun anahtarı çıksa. Aa, levye var. Bakın nasıl da tahmin ettim, görüyor musunuz? Beyin işte bak. Buna zeka derler arkadaşlar. Zeka. Mint, dorluk. Burada bir şey yok. Burada ne var?
Bir dakika, burada ne var? Door handle var burada. Yani door handle bir işime yaramayacak. Onu en son yapacağım. Bot key. Yok burada. Bir crowbar lazım. Wrench. Düştüm. Şuradan stun alsam mı ya? Pek bir işime yaramayacak ama neyse gidip alayım. Yani çocuğu öldürebilirim bununla. Burada hand wheel var. Hand wheel bir işime yaramayacak. Şurayı açalım. Bir şey çıkmadı. Cutter pliers lazım. Atalım bunu. Crowbar şuradaydı. Zaten burada da crowbar'dan başka da bir şey çıkmadı. Crowbar'ın şeklini bozdum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme geldi. Dün ne geldi galiba. Ve ben okula gittiğim için yarın okula gideceğim. Karneleri almaya. Benzin. Alalım, atalım. Granny belki yani easy modda bitirdim ben. Normalde bitirmedim. Hard'da da bitirmedim. Extreme'de hiç bitirmedim. Hani onlarda oynamadığım için Easy'de oynadım. Easy ile pratik modda oynadım. Hop. Bir dakika. Şu crowbar'ın şekli şöyle olması lazım. Şuna bak. Eski püslü bir şey. Al bunu. Bus string wheel nerede acaba? Nereden çıkacak acaba bu string wheel, merak ettim. Şu kapının olduğu Büyük monster.
Şuradan kasa anahtarı çıkacak büyük ihtimal. Onlardan da cutting wheel çıkacak. Onlardan da boğa string wheel çıkar. Aa, yanlışmış. Şuradan boğa string wheel çıkmaz yani. Mecbur karşıda gitmek zorundayız. Yani eşyaları yine ta aşağıya kadar götüreceğiz. Burada çıkıyor ara sıra. Burada yok. Lan düştüm aşağı. Nightmare modda belki oynarım. Nightmare'da. Nightmare. Aa bak. Tam tersi. Tam tersiymiş. Şu kasın olduğu yerin şöyle atlayalım. Direkt uzun yoldan niye gidiyorsak? Aa, baga girdi. Bura ne? Aa, weapon key vermiş. Onu da alacağım. Ay baba bay bay. Reklam arası. Kaçtan kaç kaç. Purple Key'i de bulduk. Şimdi sadece bir tane Boat String Wheel'ı bulamadık. Bulmadık. Atsana. Atmıyor ki şimdi de aşağı. Bu arada sesi gitti. Lan. Tövbe. Git şuradan. Lanetli lan bura. Moda bak. Güzel yapmışlar modu bu arada. Aa, aa, aa diye ses. Bekle, ben buna yemek getireyim. Yemek mi getirsem öldürsem mi ya? Dedim şu tip bok ya, öldüreceğim lan ben bunu. Git git düş. Granny 3'te oynayacağım. Bu arada kulaklık çekiyor. Yani kulaklık var kulağımda. Kulaklık işaretini gördüyseniz. O şimdi nane yedi arkadaşlar. Hazır mısınız? Ne lan ne nedir? Kaç. Kaç.
Evet arkadaşlar, bütün eşyalar burada galiba, değil mi? Lan botkey. Tamam, botkey nereden ki bu burada. Evet arkadaşlar, yaz saatinde ben yokum. Yaz saati 3 ay diye biliyorum. Düşme. Aa, tamam, oraya gittim. Bir alayım. Aa, kapıyı açmadık. Pebble nerede lan? Kapıyı aç diyor. Botkey'i. Evet arkadaşlar, ilk kaçışımız böyle. Evet arkadaşlar, birinci kaçışımız böyle. İkinci kaçışımız işte kapıdan. Medium. Burada da bu sefer kapıdan kaçacağız. Kapıyla ilgili olan eşyaları alacağız, açacağız. Hepsini cut, ring, ring diye keseceğiz. Dün galiba kanala video atmadım. Attım mı lan? Attım mı? Benim adım Mahmut. Bu arada Teomurat'ı izledim de. Benim adım Mahmut. Benim adım TikTokçu Mahmut. Day one. Vay be, bir video 11 dakika. Her gün uzun video atıyorum. Evet, her gün uzun video atmaya çalışacağım. Her gün değil de. Her gün mü atsam? Aşağı inin, belki aşağıda levye vardır. Buradan bir şey çıkmıyordu zaten. Zaten benim şansıma daha önce crowbar bile çıkma şansıma.
Çocuğun sesi. O nasıl sesi da? Sesi kaymış. Bakıyorum şöyle. Yok. Büyük ihtimal o küçük yer var ya. Söylememe gerek kalmadı. Şöyle etrafa bakalım. Kapıyla ilgili bir şey bulmalıyız. Batke ile bir işim yok. Arkadaşlar sizinle daha sonra film izleyeceğiz. İkinci videomda. Oraya mı çıktı? Yarar mı ki bir şey? Şunu açsam mı la? Ne dedim? Buradaki yerde bir tane crowbar oluyor genellikle. Ne padlock çıkıyor? Evet, doğru bilmişim. Kapıyla ilgili iki tane şey bulduk. Üç tane. Bu Dorendal'lı kapıyla ilgili. Beynim yandı ya. Arkadaşlar 7.30'da okula gittim bugün. Ben Perşembe Cuma okula gidiyorum. Resmen beynim yandı ya. Aşağı attım. Alsam mı? Alamıyorum ki. Dur çocuk dur. Şöyle şunun önüne atayım. Tamam. Hand wheel lazım. Crowbar'ı bulduk zaten. Şuradaki şeymiş, bağlamış. Oradaki levyeyi de alacağım. Levyeyle padlock'ı da buldum. Geriye ne kalıyor? Hand wheel'la cutting pliers kalıyor. Onları da bulursam. Daha kutular var. Kutuları açacağım.
Buraya çıkıyorum buradan. Video kaç dakika sürecek lan? Benzin bir işe yaramaz. Weapon key. En başta gidip Stungun'u mu alsam ya? Bence Stungun'u alayım. Zaten burada helikopter yok. Çünkü bu çok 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 çok, çok eski sürüm. Buraya. Lan Stungun burada değil. Yanlış yere geldim. Bakın arkadaşlar, böyle gideceğim. Böyle bitirme challenge yapalım mı? Pratik modda da yaparız. Aslında şöyle de gideceğim. Bu arada böyle de saklanabiliyorsunuz. Böyle saklanabiliyorsunuz. Granny ve dede sizi görmüyor. Böyle saklanarak Dede ve nineden kurtulabiliyorsunuz. Tabii ki alayım atayım. Yapayım buraya. Bu mavi anahtar kapıda çok işinize yarıyor. Şunu kaldırıp atak şuraya. Elektriği kestim. Son olarak hand wheel kaldı. Burada kutudan çıkmadı. Aşağıda bir kutu var. Ondan çıkar büyük ihtimal. Buraya atma bak. Buraya değil. Tamam. Şimdi silah alıp uçacağız. Elimde silahla kaçacağım bu arada kapıdan. Şöyle. Al bunu, at bunu. Al bunu. Aç burayı. At bunu. Al bunu. İn aşağı. Orange buradaymış. Buradaydı değil mi? Orange işte İngiliz anahtarı burada. Unutturmayın. Bekle aslanım benim. Bekle. Son görüşümüz olacak. Bir dakika, şurada mermi var mı? Yokmuş. Bunu buraya atmayacaktım. Bunu buraya. Crowbar. No. Pebble Key de alacağım.
Bir dakika, şu bekten bir levye alayım ben. Bu kadar arkadaşlar dede oldum. Bu çıktı. Varayı çalacağım, oradan da şey çıkacak. Handy Hill bence. Ay iki eşyayı da aynı anda buldum. Ay ay diye ses geliyor. Ay diye Allah. Hu hu hu. Aslında ben bu çocuğu öldürdüm de neyse. Şuna bak. Et istiyorlar. Ne bileyim bari otla beslensin ne bileyim. Başka mesela yemek yemesin. Sen nasıl çocuğsun? Dur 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 dur. Aa, yanlış anladın abi. What? Kasa anahtarı. Al bakayım şu etini hadi. Hadi bay bay. İyi yemeler. Aa! Kaçtım manyak. Aa, buradan çıkacakmış. Heavy Hill'la burayı açacağız. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, açıldı bura. Aa bak burada bak kaldı.
Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Yani iki kaçışta yaptık. Normalde de belki yaparım. Yani normali belki indiririm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay. Yani ikinci videomda. Bay bay.